Hakem ne kadar? 6 numara ne kadar boş yapan bize. Vallahi kart gösterdi.
Orada kafeslerde yatarken Serhan gol atıyor.
Vallahi ya.
Ömer abi iyi çıkıyor muyum?
Hocam hakem 6 numara ne kadar boş yapıyor.
Beyler önüme geçmezseniz sevinirim. Serhan. Arkaya gel.
Emir, Enes.
Ben de iki asist.
Mert arkaya gelir misin?
Ömer abi bekle. Soğancı!
Aktür arkaya gel.
Mert'in pozlarını kapat.
Arkaya gel, arkaya gel.
Abi boyum kısa ya.
Hayır. Gel. Gel. Oğlum sağıma yerleş lan, sağıma yerleş.
Bekle Ömer abi.
Ne yapıyoruz?
Vamos.
Vamos.
Ne?
Vamos.
Hocam benim kaptanlık pozbandı.
Hava sıcakmış, buluşamaz.
Bak bak kaptanlık pozbandı.
Ben röportaj vereceğim.
Ay ben vereceğim ilk gol ben. Ne bok yiyorsanız yiyin ya.
Hadi baba.
Hadi video video.
Hey mi? 2, 1. Vamos! Bravo beyler.